Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi sonrasında Nihat Kahveci'den Anderson Talisca tespiti geldi. Kontraspor'da konuşan Nihat Kahveci, Fenerbahçe adına farklı bir senaryoya dikkat çekti. Fenerbahçe, Beşiktaş derbisinden üç ila ikilik zaferle ayrıldı. Dev maçı değerlendiren Nihat Kahveci, Anderson Talisca üzerinden Domenico Tedesco kritiğini yaptı. Nihat Kahveci'den derbi analizi ve Anderson Talisca detayı, Fenerbahçe özgüvenli geldi buraya. Maç bir başladı, iki ila sıfır. Tabii Orkun'un müdahalesiyle birlikte bambaşka bir olaya döndü. İkinci yarı yine Fenerbahçe rahat alırız diyerek başladı. Beşiktaşlı taraftarlar maç önü takımının iyi oynamadığını biliyor ama stat dolu. Bir derbi var, geldiler stada. Emirhan'ın bitiriciliğiyle iki ila sıfır olmuştu ama Beşiktaş taraftarına Allah sabır versin. Dakika yirmi ikide Fenerbahçeli bir taraftar sinirlenip maçı kapatmış olsa, şimdi öğrense şaşırır kazandıklarına. Lig yeniden başlıyor. Fenerbahçe liderin dört puan gerisinde. Puan kayıplarına karşı fırsatı değerlendirdi. Özgüveni daha da artan bir Fenerbahçe var şu an. Kaçan pozisyonlar, net pozisyonlar vardı. Bundan sonra Beşiktaş'ta El Bilal forvet oynar. Defansı da yıpratıyor. Maç on bir e on bir olsaydı Beşiktaş büyük ihtimal mücadeleyi almıştı. Orkun'a sorumluluk da verildi kaptan olarak. Bunu taraftar da çok istedi. Bana göre Beşiktaş'a geldiğinden beri beklenen performansı gösteremedi. Bu anlattığım genç yaşına rağmen, bu tecrübede olan bir oyuncunun bunu yapması tartışılmaz. Net kırmızı. Maçın kırılma anıdır. Beşiktaş on kişi kaldı. iki ila sıfırda önde. Ardından o kornerde İsmail'e ön direkte kafayı vurdurdu. İsmail golü attığı an Fenerbahçeli taraftarlar biz bu maçı alırız dedi. Biz burada Fenerbahçe takımıyla ilgili, orta sahası Alvarez ve İsmail, forvet arkası da Asensio olur dedik. iki ila sıfır hemen iki ila iki oldu. Jhon Duran da kötü gol atmıyor. İkinci yarıda çok bu aman aman kaçan pozisyon olmadı. seksen birinci dakikada Rafa Silva vursa belki Beşiktaş öne geçecekti. Orada doğru olan topa vurmaktı. Neden iyi ayağınla vurmaz da çekersin? Topu kaptırdı orada. İnanılmaz da bir hikaye olurdu atsaydı.
Fenerbahçe bugün berabere kalsa Tedesco'ya yazardı. Kazanırken söyleyelim bunu. Talisca girdi şutları denesin diye. Fenerbahçe kenarları kullansa daha net pozisyonlara girebilirdi. Tedesco nedense onu tercih etmedi ve Talisca'yı kullandı. Dakika yirmi üç olduğunda Tedesco gidiyordu, dakika seksen üç tekrar hoş geldin oldu. Sıkça sorulan sorular, F E N E R B A H Ç E D E şimdi ne olacak? Yönetimin, uzun süre Domenico Tedesco ile devam etmesi bekleniyor.